Merhaba, bir videoda gene beraberiz. Bakalım bugün ne yapacağız? Biliyorsunuz ben herhangi bir şeyi evvelden e, şunu yapacağım, bunu yapacağım diye doğaçlama giriyorum. Hiç öyle evvelden bir şey, bir hazırlığım yok, onu da söyleyeyim. E, yalnız ben ufak bir şey söyleyeceğim bugün. Bakın ben e, yani bilim insanı değilim, herhangi bir tıptan anlamam, e, yani psikiyatri konusunda da bir bilgim falan filan yok. Ama ben bazı kişilere, yani herkese değil, bazı kişilere üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Çünkü beş duyusu sağlam, elinde her şey var, parası, pulu, her şey, mutlu değil. Ya neden mutlu değil? Neden mutlu değil? Ben o kişilere şunu söylemek istiyorum. Kendi kendime göre söyleyeceğim. Gözünü bir saat kadar kapatacak. Bir saat kadar hiçbir yeri görmeyecek şekilde kapatacak ve evin içinde olsun, bahçede olsun dolaşmaya çalışacak. Ve şunu düşünecek. Ömür boyu ölene kadar bu şekilde olsam ne yaparım? Bunu düşünecek. Bir saat sonra gözünü açtığında hii, dünyalar onun olacak. Ne kadar değerli bir organa sahip olduğunu anlayacak. Ya ben şimdi zengin biri olup da trilyonlarım da olsa fark etmez. Ne yaparsan yap fark etmez. Görüş olmayacak. Geri dönüş yok. Ben o gözlüğe sahip olamayacağım. E sen sahipsin ve ne kadar değerli bir organa sahip olduğunu o zaman anlayacaksın. Önemli olan e, insan herhangi bir organını kaybetmeden önce değerini bilmeli. Yani bu çok önemli. Ben bu kadar söylüyorum ama dünyayı böyle hissederek yaşayamayanlar için, hep böyle üzüntüyle, düşünceyle geçirenler için bu dediğim şeyi yapsın. Bir saat gözünü kapatsın, ondan sonra açsın, ne kadar güzel bir dünyada yaşadığını farkına varsın. Bunu söylüyorum. Başka bir şeyim yok yani. Şimdi kağıdımızı aldık. Ee, yalnız sizi gene öyle çizimimi görün.
Evet. Şimdi kağıdımı takıyorum. Bakalım şuraya takalım. Sıkıştırıyoruz. Ee, şey için, yani yeni izleyenler için söylüyorum. Bakın hani bu görmeyen adam şakır şakır çiziyor da nasıl olur falan filan bilmem ne diyenler için bu düz bir lastik. Herhangi bir şey yok. Dümdüz bir lastik. Yalnız bunu görmezler için yapılmış bir lastik özelliği var. Bu normal kağıdım. Bu normal kalemim. Ee, bunun özelliği üzerine sert bir şeyle çizdiğim zaman bu alttaki lastiğin e, bu kağıda yukarıya doğru kabartma vermesi. Zaten benim parmaklarım bu kabartmayı anlamasa çizemem zaten. Takip de edemem. E, onu tabii size her seferinde söylemek zorunda kalıyorum. E, çünkü yeni izleyenler e, işte nasıl oluyor derler. Bakın kara kalemde özellik bir şey vardır. Kara kalem çizerken önce en yakın yakındaki şeyleri çizeceğiz. Mesela bir ağaç yapıyorum şimdi ön önce bir ağaç çiziyorum. Şöyle ağacın şöyle yanlarında da yeşillikler olsun. Şöyle bir şeyler olsun. Şöyle köklerini gösterelim biraz. Ağacımızın şöylesini şöyle yapıyoruz. Şuradan ayırıyoruz. Bu tarafa bir çatal oluyor. Şuradan tutuyorum. Bakın parmağımla buluyorum ucunu ve bu tarafa uzatıyorum. Evet. Şimdi bir de şöyle yapalım. Biraz daha dallar e, yukarıya doğru hem incelsin hem çoğalsın ve yeşillik yapıyoruz şimdi üstüne. Tabii ağacın yeşilliği. Ben bu kadarını gösterebiliyorum. Başka e, daha detaylı yapmama imkanım yok. Çünkü e, kara kalem sistemini falan bilmiyorum nasıl yapılacağını. Sadece çizebildiğim kadar size çiziyorum. Şimdi şuradan da bir, bakın şöyle bir dal oldu. Şuradan da şöyle geliyor. Heh, buradan da böyle küçük bir dal olsun. Hı. Şöyle nasıl olduysa bu ağaç oldu bir şeyler. Evet. Şöyle, zaten yeşillik şöyle olacak. Evet. Yeşilliklerimizi gösterdik. Ağaçlarımızın şurada da var biraz. Bir de ağacın mesela şöyle bir şeyden çıkar böyle budak dikten çıkar da şöyle olur. Her ağaçta olmaz o da bazı ağaçların yanından böyle çıkar. Şimdi arkadan bir e, köprü göstereceğiz. Köprü. Benim bir çizdiğim köprü var. Onu çok beğeniyorlar da e, ona benzer bir şey yapayım ama perspektifi göstermek istiyorum aynı zamanda da.
Şimdi çizdim. Ee, bu köprüyü perspektife göre düşünüyoruz. Şimdi parmağımı koyuyorum. Şimdi ne yapacağım? Ağacı öne aldık. Şuradan da şöyle yaptık. O zaman demek ki buradan geleceğim. Buradan geleceğim. Şu ağacın buraya atlayacağım. Şuraya kadar geleceğim. Şurada tabii köprünün altında şey var ya. Göz var ya, o gözü yaptım. Şimdi şuraya geçeceğim. Buradan devam edeceğim. Evet, şuraya bir tane daha göz yapacağız. Biraz daha tabii küçük bir göz olacak. Ve devam edeceğim. Şöyle şurada bitireceğim. Şimdi e, burada fazla bir e, çizgi yaptım ama olsun. Şurayı kara, karalarız şöyle. Kaybederiz onu. Heh. Şurada gözlerin e, içeriye doğru su geçtiği için derinliğini göstermek için şuradan şuraya bir çizgi yapacağız ve buraya su yapacağız. Şöyle su. Evet, şurası su olsun. Bakın köprüyle su ayrıldı zaten. Burada daha bir tane daha var ama o daha küçük olduğu için onu derinlik göstermedim. Şimdi şöyle olacak. Şimdi burada büyük bir tane var ya. Şimdi burayı da şöyle su yapıyoruz. Burada böyle yosunlar olabilir. Şu dip tarafında böyle şeyler olabilir. Şöyle bir şeyler olabilir. Yosunlar falan olabilir şu köprünün e, duvarının suyla birleştiği yerde. E, hemen şunu da çiziyorum. Bakın burada da derinlik gösteriyorum. Şöyle derinlik gösteriyorum. Burada da tabii burayı da e, su gösterelim. Yani içeriden çıkıyor su. Bunu göstermezseniz, yani göstermezseniz değil yani göstermezsem e, mantıklı olmaz. Yani ne yapalım? Göstereceğiz. Evet, e, şimdi bu köprünün üstünde tabii bir şeyler daha var. E, şimdi şöyle bir mesela şuradan şöyle inelim bir çizgi. Hani par ellerinle tutup da yani herhangi bir kişi düşmesin diye bir demiri olur ya. O da perspektife uygun tabii oluyor. Ee, bir de bu tabii demiri şöyle şöyle duvarları oluyor onun böyle. Şöyle şöyle duvarları oluyor. Bunlar da böyle küçülüyor, küçülüyor, küçülüyor ve birbirine yaklaşıyorlar yani. Şöyle şöyle, şöyle şöyle, şöyle şöyle, şöyle şöyle. Heh. Şimdi köprüyü gösterdik. Ee, su yerini ayırmam lazım. Şimdi şuradan şöyle yaptığım zaman buradan da böyle geleceğim. Bakın böyle şurada bir toprak parçası, kara parçası yaptık.
Burada çeşitli çiçekler olabilir böyle. Çiçekler olabilir. Neler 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 olabilir. Şöyle çiçekler yapalım şöyle. Şöyle böyle büyütelim şöyle mesela. Yakın yerdekiler büyük olur. Ee, şeyler ileriye doğru küçülür çiçekler. Şimdi perspektife göre yapıyoruz ya. Ee, şöyle büyük olsun mesela. Şimdi şöyle bir tane büyük yaptığın zaman şöyle şöyle bunlar, bunlar küçük olur. Şöyle bir tane büyük, şöyle şöyle küçük. Mesela şuraya da şöyle bir tane büyük, bir tane daha büyük, bir tane daha büyük. Ondan sonra ileriye doğru küçülsünler. Böyle küçük olsun. Hı. Hatta şöyle yukarı çıkanlar, dallar, şeyler filan burada tabii olur. Her şey olur. Yeşillik filan her şey olur şöyle. Burayı da yaptıktan sonra e, ne yaptık? Köprü böyle görünüyorsa şu köprünün şuradan da bir karşı tarafın kara parçası ve şurası hep su. Şöyle su. Su, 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 su. Şöyle su. E tabii şimdi mesela burada uzaklığı göstermek için diyelim ki bir tane şuraya bir yelkenli yaptım. Tabii boy, boyarken bu güzel olur da şimdi kara kalemde biraz karışık olabilir. E, bir tane yaptım ya, e, eğer şuraya biraz daha büyü, büyü yapılırsa, biraz daha büyü yapılırsa o zaman ne oluyor? Yakındaki, yani gene perspektifi kullanmış oluyorum. Anladınız? Ne kadar yakına geldikçe büyürse o perspektifi o zaman gösteriyor. Bakın ileride küçük, kendime doğru olan biraz daha büyük. Peki burada e, ağaçlar olabilir. Şöyle orman gibi karşı tarafta. Şöyle ağaçlar olabilir. Ondan sonra şey olabilir. E, arada bir şöyle çam ağaçları olabilir. Şöyle çam ağaçları olabilir. E, ne olabilir? Hmm, köprünün bu tarafında gene böyle ağaçlar olabilir. Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler yapabilirsiniz. Ne oldu şimdi? Şuradan bir tepe mesela. Şuradan bir tepe geldi. E, şu ağacın çatalının arasından göründü. Evet, çatalın arasından göründü ve bu tarafa geçti. Şöyle köprüyü elliyorum. Köprüyü elliyorum şöyle. Şuraya kadar ağaçlar var ya, görünmüyor fazla. Şuradan şöyle bir tepe olabilir. Bakın şöyle bir tepe. Hatta şuradan üçüncü tepe olabilir. Şöyle üçüncü tepe olabilir. Tabii bunlar hep böyle bu tepelerin e, ışığa göre ışığa göre gölgelerini yapabiliriz yani.
Ee, başka e, şu ağaçlar böyle şeyler görünebilir. Çam ağaçları görünebilir. Böyle tepenin öbür tarafından yani görünebilir. Ee, şuradan mesela şu e, şurayı biraz düzeltirsek şöyle. Mesela şuradan bir e, tek minareli mesela bir cami göstereyim. Bak şimdi tek minareli bir cami göstereyim. Heh. Tek minareli bir cami gösterdik. İşte ağaçlar var falan böyle yanında. Heh. Tek minareli bir camimiz. Ya, onu da yaptık. O önemli. Şimdi bulutlar yapılabilir buraya filan filan. Yani e, size böyle bir şey çizdim. Şimdi düzeltelim, bir daha göstereyim size. Hoppa. Heh. Evet. Bakın. Dur şöyle geri çekileyim. Şuradan da bakın yakından. Böyle. Yani şu masanın şeyinden şöyle herhalde, ya da şöyle mi ya da şöyle mi? Evet. Bakın biraz daha yaklaştırıyorum. Yaklaşınca herhalde bilemiyorum ki. Şöyle. Evet. Çizdiğim şey bu. Evet. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. İnşallah benden bıkmıyorsunuz. Çünkü aynı yerde bir çekim, aynı görüntü. E tabii e, çizimlerim değişik oluyor ama aynı adam, yaşlı bir adam. Ondan sonra <laughs> inşallah benden bıkmazsınız. E, beni izlemeye devam edersiniz. E, devamlı izleyenlerim de var. Onları da biliyorum. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Artık abone olun da demiyorum. O çünkü hiçbir işe yaramıyor. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.